Baba. Ben deyirəm buralarda şeylik var. Yox, oradır.
Ya qıracan.
Yo yo. Aha, ha. Ha, bak, bak, Burhan Bey. Gördün mü? Bir kapak gibi bir şey var burada. Aha, çıktı. Gördün? Aha, ana. Murat. Bak, bak, döndü. Şimdi dönür buradan.
Ha, hələ dur mən buradan üfləyim. Bunun öbür başıdır.
Buna kamera lazımmış.
Hələ baxma ona.
Hı?